Berkan Karabulut 23 Eylül 1994 tarihinde dünyaya geldi. Yugoslav bir ailenin 3. çocuğu. Çok küçük yaşta spora ilgi duymaya başlayan sporcu 10 farklı okulda okudu. Berkan basketbol oynadığı için her sene iyi okul takımı nerede kurulmuşsa o okula gitti. Çok sayıda okulda okuması nedeniyle her sene farklı sınıf arkadaşları edindi. Kişisel eğitimciliğinin yanı sıra pilates hocalığı da yapıyor. Fit to Move isimli işletmenin de yöneticisi konumunda olan Karabulut, vücut geliştirme alanında kendisini uzmanlaştırmayı sürdürüyor. Yüksek öğretim eğitimini Bilecik Üniversitesi'nde tamamladı. Spor hocası 2018 yılında Survivor yarışmasında yarışarak ün kazandı. Survivor Berkan Karabulut kendini hayatım boyunca hep mücadele edebileceğim kulvarlarda bulundum. Kolay yollar yerine beni tatmin edeceğini bildiğim zorlu yokuşları çıkmayı tercih ettim. İnsan ilişkilerimin iyi olduğunun farkındayım ve bulunduğum ortamda elimden geldikçe pozitif ve ferah bir enerji yaratmaya çalıştığım bir hayat yaşıyorum dedi. Çok sayıda ünlü ile de spor salonunda beraber çalışan Berkan Karabulut, Survivor 2020'ye yedekler arasından dahil oldu. 2020 yılında katıldığı Survivor isimli yarışmada motivasyonu ve pozitif enerjisi sayesinde izleyici tarafından yoğun ilgi gördü. Ünlüler takımında yarışmaya başlayıp sonrasında gönüllüler takımına geçti. Cemalcan Canseven, Barış Murat Yağcı, Yasin Obuz, Nisa Bölükbaşı, Evrim Keklik ve Sadık Ardahan Uskanbaş ile aynı takımda kıyasıya mücadele etti. Survivor 2020 genel performans tablosuna bakıldığı zaman Berkan listenin başında yer alıyor. %58 başarı oranı olan Survivor Berkan 387 oyuna çıktığı yarışmada 226'sını kazanmayı başardı.
Survivor Dominik finali son gününde yapılan elemede rakiplerine göre daha az SMS oyu alan Survivor Berkan yarışmaya 4. olarak veda etti. Şimdilerde ise TV8'in gözde yarışması Survivor All Star 2022'de yeniden mücadele edecek. Gönüllüler takımında yer alan Berkan Karabulut, Ardahan Sadık Uskanbaş, Gökhan Keser, Ogeday Girişken, Anıl Berk Baki, Hikmet Tuğsuz, Yasin Obuz, Gizem Kerimoğlu, Berna Keklikler, Sude Burcu, Seda Ocak, Evrim Keklik ve Nisa Bölükbaşı ile aynı takımda hayatta kalma mücadelesi verecek. İzleyiciyi soluksuz bırakan yarışmanın ünlüler takımında ise Adem Kılıççı, Çağan Atakan Arslan, Furkan Kızılay, Mert Öcal, Sercan Yıldırım, Barış Murat Yağcı, Batuhan Karacakaya, Aycan Yanaç, Elif Gören, Merve Aydın, Nagihan Karadere ve Sema Aydemir gibi başarılı Survivor isimleri yer alıyor. Berkan Karabulut uzun yıllardır Miss Turkey 2018 yarışmasında ilk ona kalmayı başaran güzel Lale Onuk ile birlikte. Survivor'da iletişim ödüllerinde sevgilisi Lale Onuk ile yaptığı duygusal görüşmelerle aşklarını gözler önünde yaşamaktan kaçınmadı. Sevgilisinin her zaman arkasında olduğunu belirten Berkan açıklamasında "Lale üzülüyor biraz ama bana güveniyor. Erken dönmemi istemiyor. Ben orada, o burada mücadele edecek. Arkamda olduğunu bilmek hoşuma gidiyor" dedi. Güzel bir birliktelik yaşayan çiftin ne zaman nikah masasına oturacağı ise merak konusu.